Ma min cur'atin ahabbu ilallahi teala min cur'a gayzin diyor. Çok etkileyici. İnsanoğlunun yutkunduğu en güzel yutkulanma diyelim. Nedir o? Öfkesini yutmak. Bu kadar güzel bir şey olamaz diyor yani. Yekzimuha abdun ma kezimaha abdun. Bir insan öfkesini yutarsa mele Allahu Teala cevfehu imanen. Allah onun kalbini imanla doldurur. Dine ihanet, vatana, namusa ihanet olmadıktan sonra, yani e, aile arasında, karı koca arasında, e, kendi ki, ki akrabaları arasında, yani buradaki bütün efendim merciler bir defa af yolunu tutmalı. E, Mevla Celle Celaluhu işte affeden kullarına kalbine iman nurunu dolduruyor. Bunu hakikaten dikkat çekerek söylemek lazım. Yani bir insan kalbinde iman nurunun parlamasını, tabiri caizse hissetmesini istiyor mu? Tabii isteriz. O zaman öfkeni tut. Yani Müslümanın elinden, dilinden kimseye zarar görmez. Elinde zarar verme. Dilinde kimseye hakaret edip e, sövecek kadar da bir duruma düşme. Bu durumda kalbinde iman nuru parlar. Öfkeni yut. İki, ikincisi efendim harama karşı. Mesela haram ve günaha karşı gözüne takıldı, gözünü kapatman. Haramdan kişi gözünü sakındırırsa kalbinde iman nuru parlar.